Hey çocuklar, neler oluyor burada? Vah zavallılar! Tyler'ın polis karakolunu sprey boyayla boyadığını mı düşünüyorsunuz? Pekala, eğer yapmadığını söylüyorsan Tyler, birisi bu konuyu araştırmalı.
Oh. Uh-uh. Huh?
İyi fikir. Bu konuyu çözmeleri için gidip araba devriyesinin geri kalanını çağırsan iyi olur.
Uh-uh.
Sabredin millet. Hey çocuklar!
Huh?
Mat polis karakoluna yapılan grafitiyi araştırıyor.
Oh.
Yardım eder misiniz?
Uh-huh.
Peki, hadi gidelim. Neredeyse geldik. Endişelenmeyin millet. Araba devriyesi konuyu devraldı.
Huh?
Ne düşünüyorsun Mat?
Huh? Uh-uh-uh.
Hmm, bu izler duvarı boyayan arabaya ait olmalı.
Oh. Hopping hoppa.
Aa, haklısın Mat.
Mm-hmm.
Bu izler Tyler'ın tekerlekleriyle uyuşmuyor.
Uh-uh. Uh-uh.
Şimdi ne olacak?
Where hopping ba?
İyi fikir.
Huh? Uh-huh.
Hector, şehri araştırabilir misin? Hmm, sprey boya kullanan birilerini göremiyorum. Sen görüyor musun?
Olamaz. Bu bebek Tom. Araba devriyesi, onu durdurmanız gerek.
Mm-hmm.
Acele edin. Bebek Tom, neden duvarları mahvediyorsun? Canım benim, araba şehrinin güzel görünmesini istemen çok güzel. Ama sprey boya doğru bir çözüm değil ki. Endişelenme, Franck burayı hortumuyla temizleyecektir. Çok daha iyi. Teşekkürler Franck. Sana inanmadıkları için herkes çok üzgün Tyler. Oo, vay canına. Suzy sana pasta pişirmiş. Ne dersin? Aferin araba devriyesi. Gizemi çözdünüz. Hoşça kalın millet. Sonra görüşürüz. Böyle? Köprüden geçerek araba şehrine mi gideceksin? Oo, selam Jerry. Selam Jeremy. Sizin orada olduğunuzu görmedim çocuklar. Olamaz. Fren yap Jeremy, çabuk. Dur Charlotte. Jeremy düştü. Yardıma ihtiyacı var. Yoksa nehre düşecek.
Mm. Mm.
Jerry yardım için hemen araba devriyesini çağırması gerektiğini söylüyor.
Mm-hmm.
Pekala Jerry. Hadi hemen çağır. Daha hızlı git Jerry.
Taksi Jeremy tehlikede. Hemen gelebilir misiniz? Harika. Hadi acele edelim. Mat, köprüye daha hızlı varmak için ateşleyicini kullanır mısın? Ne yapacağız Mat? Bir planın mı var? Neymiş bakalım? Hemen Hector'ın buraya gelmesi gerekiyor, öyle mi? Hector, Matt, Jeremy'yi sıkıca yakalayıp kaldırabilir misin diye soruyor. Harika, hadi gidelim.
Mm. Mm.
Sorun nedir?
Mm.
Jeremy sıkışıp kaldı mı?
Mm.
Nedenini görebiliyor musun Matt? Jeremy'nin tekerleği iki kayanın arasına sıkışmış, öyle mi? Olamaz. Ne yapacağız şimdi?
Mm.
Bir fikrin var mı Franck? Var mı? Harika. Hazır mısın Hector?
Mm. Mm.
Harika bir işti çocuklar. Bu sefer kapıları iyice kapattığından emin ol Charlotte.
Hmm.
Vay be araba devriyesi. Bence bu bugüne kadarki en iyi kurtarmalarınızdan biriydi. Sonra görüşürüz. Dane, gerçekten yorulmuş olmalısın. Uyukluyorsun. Sorun nedir Dane? Ne? Yıkım güllen mi kayboldu? Endişelenme Dane. Hadi araba devriyesinden yardım isteyelim. Selam çocuklar. Danny'nin yardımınıza ihtiyacı var. Şantiyede uyuyup kalmış ve uyandığında yıkım güllesinin olmadığını fark etmiş. Çok garip değil mi? Yardım eder misiniz? Harika. Acele edin. Araba devriyesi geldi Dane. Hadi neler olduğunu anlat. Bugüne kadarki en garip olay. Yıkım güllesi gözden kaybolmuş. En son kimi gördün ya da kiminle konuştun Dane? Beton mikseri Christopher. Ne konuştunuz peki? Ona kendini iyi hissetmediğini söyledin. Güllende bir çatlak vardı ve zincirlerinin de eski ve paslanmış olduğunu hissediyordun, öyle mi? Sonra Christopher sana biraz uyumanı mı tavsiye etti? Hmm, ilginç.
İyi fikir Franck. Bak bakalım zincirler kesilmiş mi? Ha, çok garip. Bu zincir yepyeni görünüyor. Şüphe uyandırıcı. Bir şey bulabildin mi Mat? Hector bölgede gözüne takılan bir şey olup olmadığını kontrol etmeye gidiyor. Hector'ı takip edin çocuklar. İzler bir sonraki sokağa gidiyor. Burası Tom'un garajı ve boyacı dükkanı. Ve işte Christopher. Selam Christopher. Dan'in yıkım güllesi kayıp. Bu konu hakkında bir şeyler biliyor musun? Yıkım güllesini Dane'e sürpriz olarak tamir edip boyatmak için aldın öyle mi? Yani uyuklarken Dane'in zincirini değiştiren de Tom'du öyle mi? Gizem çözüldü Dane. Arkadaşların sadece yarınki büyük iş için en iyi hale gelmeni istemişler. İşte artık daha iyi hissediyorsundur Dane. Bu çok güzel bir jestti Tom ve Christopher. Çok iyi dostlarsınız. Ve siz de çok iyi dedektiflersiniz araba devriyesi. Günü kurtardınız. Sonra görüşürüz.